Bu yapılan dualarla ilgili sorular geliyor hocam. Sizin işte örneklendirdiğiniz, hatta okuduğunuz bizzat.
Evet.
Bu duaları tabii biz bilmiyoruz hocam diyorlar. Yani orijinalini bilmiyoruz ama Türkçe olarak bunları ezberlemek, anlamını anlayarak dua etmek daha uygun olmaz mı? Böyle aslıyla ezberlemek zorunda mıyız?
Şart değil.
Şart değil.
Yani ya senin o içinden geldiğin gibi yaptığın dua var ya, o, o müthiştir işte yani. O biraz önce bir sadece mesti gönderen kadın, belki belki diğerinin o tabii o da bir o da öyle bir fiili bir duadır.
O da bir dua. O bir dua. İşte hocam o da dua değil mi ya? Dua yani illa hani ezber dua yapılmasından iyi değil midir?
Ha, fiili duadır, evet.
Ezber dua.
Da illa <clears throat>
Ezber dua.
elbette ezberde olabilir de içinden gelerek samimi. Ya Rabbi sen sahip çık ya Rabbi.
Anlayarak manasına
Ya Rabbi bir daha gösterme ya Rabbi dememiz ne kadar anlamlı ya.
bakın işte bu bir duadır diyor hocam. Bu benim mestim.
Ha.
Yenisini yollayamadım diyor. Yani yeni alacak gücüm yok. Param yok. Yeni yollayamadım. Kullandığım mestimi yolluyorum. Orası soğuktur. Bunu giy. Olsun. Ben burada ayağımı yıkarım. Burada belediyecilere yazdırdım. Size dua ediyorum demiş. Bir teyzemiz ya da bir amcamız yaşlı elinden bu gelmiş.
Allah. Evet. Elinden o geliyor. İşte o kadar tabii.
Duası bu hocam işte.
Tabii efendim.
Buyurduğunuz gibi belki de bu dua pek çok bizim duamızdan daha muteber, daha üstün bir dua.
Öyledir. Evet.
Ee, sorular geliyor. Instagram'dan da sorular var. Çok hatmi şerifler var sevgili izleyenler. Öyle değil yani akıyor. Bir hakikaten hocamızın da buyurduğu gibi bir e, zikir meclisi oldu ülkemiz. E, bir dua ordusu var ve durmadan dua ediyorlar. Tabii bunları isim isim okuyamıyoruz ama Cenab-ı Hak hepsi malum. Yani burada okusak da okumasak da bu sizin yaptığınız tesbihatlar, çektiğiniz kelime-i tevhidler, lafz-ı celiler, e, evratlar hepsi Cenab-ı Hakk'a malum.
Öyle. Hepsi malum.
İnşallah hocam program biterken duasına katacaklar. Bir soru var, o soruyla devam edelim. Havva Hanım soruyor hocam. Diyor ki milletimizin başı sağ olsun. <clears throat> Yaralı olan herkese acil şifalar dilerim hocam. Ecel değişmez denir. Bu doğru mu? Binlerce insanımız deprem sebebiyle hayatını kaybetti. Bu deprem yaşanmamış olsaydı da yine bu insanlar ölecekler miydi? Bu ölüm kader ilişkisini nasıl anlamalıyız diye soruyor.
Efendim yani Rabbimiz şöyle buyuruyor bakın. فَاِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ لَا يَسْتَخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Ecel gelince ne bir an ileri ne bir an geri gitmez. Bakın ben şu hatıramı nakledeyim Muhsin Bey.
Buyurun.
Kayseri Tıp Fakültesi Hastanesi'ne Gencecik bir oğlumuz hastalanınca getiriliyor. Kanser teşhisi konuluyor. E, doktorlar sefer gencecik delikanlı ya şunu kurtaralım diye seferber oluyorlar. Ve herkes de memnun, o müsbet gidiyor, olumlu gidiyor. Hı hı. Ahmet iyi olacak, seviniyorlar. Ama bir akşam vakti hemşire hanım profesöre telefon ediyor. Hocam, hocam Ahmet öldü. Kızım, kızım ne oldu? E, hocam Ahmet'i ambulansla <clears throat> evine gönderdiydik, moral olsun diye, tatil olsun diye evine gönderdiydik. Trafik kazası oldu da öldü hocam. Bakın kanserden kurtarıyor ama trafik kazasından kurtaramıyor. Ecel gelip yakalıyor yani. O, o yüzden e, na, doğru doğru yani öyle.
Bir paraşüt hikayesi de var hocam, yine siz anlat. Bir paraşüt hikayesi de var yine anlattığınız, yaşanmış bir hadise.
E, o, o da şöyle yani e, şimdi komandolarımız e, paraşütle atlama eğitimi yaparlar. Şimdi paraşütle nasılsa paraşüt açılmıyor. Açılmayınca ceylan gibi asker yere çakılıyor. Şimdi üsteğmen kederli kederli ceylan gibi bir askerin ölümüyle karşılaşacağım diye varıyor. Ee, varıyor ki delikanlı ölmemiş. Bağdaş kurmuş oturuyor. Komutanım bana bir sigara ver. Normal olarak er üsteğmenden sigara ister mi? İstemez ha, işin şokunda. Bunu ya bir hafta izin verelim, memleketine gönderelim, morali düzelsin bunun diyorlar. Giderken o da trafik kazasıyla gidiyor. Şu ecele bakın yani. Ecel yakalıyor yani. Yani ben işte bu depremde yaşadığım olay, bir hemşehrimiz deprem dolayısıyla şehirden kaçıyor. <clears throat> Bağdaki eve, hanım siz evi düzelte durun, ben biraz arabanın içinde durayım. O arabanın içinde dururken zehirlenme oluyor, arabanın içinde.
Allah Allah.
Bakın şu ecelin yakaladığına bakın ya.
Hocam yine bir örnek verdiniz ya, Amerika'da doktor, e, sen tut gel buraya, ondan sonra ve depremde vefat et.
Evet, <clears throat> öyle. Öyle yani oğlumun kayın e, amcası, oğlumun kayın amcası olur.
Amerika'da doktor. Evet.
Şimdi halen oradalar, Hatay'dalar işte yani bakın Amerika'dan geldi, Amerika'da doktorluk yaparken burada doktorluk yapmak için devletimize müracaat etti.
Mevla rahmet eylesin.
Devletimiz de Hatay'a tayin etti. Adam orada bir hastaneye gidip gelirken <clears throat> hadi ecel yakalayıverdi.
Ama şehit oldu. Hocam dünkü, siz de okumuşsunuzdur, yedi virgül yedilik depremde sağ kurtulanlar oldu.
Ya.
Sonra ne oldu? E, hani haber de oldu bu. İşte dört kişilik aile kıyafet alalım diyorlar, şey yapalım diyorlar.
Ya.
Ama bu sefer ikinci depremde, hani birincisinden sağ kurtuluyorlar ama ikincisinin hayatlarını kaybediyorlar.
Ya.
Böyle de çok oldu.
O öyle oluyor evet efendim.
E, demek ki bunların hepsi ecele dahil.
Doğru.
Yani bu depremler olmasa dahi bir şekilde eğer kaderimiz <clears throat> tecelli edecekti diyorsunuz.
Fakat hayat bu dünyadan ibaret değildir. Onu da iyice aklımıza koyalım. Hayat bu dünyadan ibaret değildir. Ölmek demek taşın toprağın arasına gitmek demek değildir. Ölüm doğumdur. Huda davet eder, elhamdülillah. Bu can dosta gider, elhamdülillah. Ne gam bunda bin gez ölürsem, anda ölüm olmaz, ölmesem ayrı.
Allah razı olsun.
Sala verirler kastımıza, gider olduk dostumuza. Namaz için üstümüze duranlara selam olsun.
Amin. Bir video sorumuz varmış hocam. İzleyicimizin sorusu var size. O soruyu görelim.
Hocam, biz bu esnada Zilzal suresini okumayacağız mı? Veya e, internetten açıp evde dinletiyoruz Zilzal suresi. Bu zamanda okunmayacak mı? Lütfen bizi aydınlatırsan seviniriz.
Zilzal, zelzele.
İşte bu Zilzal suresi de tabii <clears throat> bakın mesela hadi şöyle okuyalım estağfurullah. İzâ zülziletil ardu zilzâleha. Yer şiddetle sarsılmaya başladığı zaman ve ahrecetil ardu eskâleha. <clears throat> Altındakileri üstüne çıkardığı zaman, yani altınları, gümüşleri veya ölüleri dışarıya çıkardığı zaman ve kâlel insanu mâ leha, İnsanoğlu da şaşkın şaşkın. Ne oluyor ya? Yani böyle üzerinde yol yaptığımız, ev yaptığımız, bağ bahçe yaptığımız bu yere ne oldu ya? Beşik gibi niye sallanıyor şaşkın şaşkın böyle dediği zaman ve kâlel insanu mâ leha yevme izin tuhaddisu ahbâreha. O gün Allah vahyedecek, yer haberlerini söyleyecek. Yevme izin tuhaddisu ahbâreha bi enne rabbike evhâleha yevme izin yasturun nâsu eştâten liyurav a'mâlehum. O gün insanlar, o gün insanlar yaptıklarınıza bakın diye o suç aletlerini falan gördükçe dehşete kapılıyor. Ee, sonra hayır işleyen mükafatını, şer işleyen de cezasını görecektir. Sure böyle devam ediyor. Yani mahşerde olacak şeyi de Rabbimiz sanki onun provası gibi böyle ve kâlel insanu mâ leha, şaşkın şaşkın insanoğlu ne oluyor ya dediği zaman buyuruyor.
Ya.
Yani.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.